Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Sizlerle beraber yine görev tamamlayacağız. Unicorn kız diye biri girmiş. Hello kimse yok mu yazmış. Biri kulüpten çıkmış. Neden çıktın ya? Kulübümüzün kupası düştü. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve kulübümüze gelmeyi unutmayın. 4000 kupaymış. Bakalım neleri var. O Leon çıkarmış. İyi. Neyse arkadaşlar biz kafamızı onlarla bozmayalım. Direkt etkinlikleri falan alalım. Dükkandaki ücretsiz neymiş? Nite güç puanı alalım hemen. Dur ben buraya tıkladım. Şimdi görevlere bakalım arkadaşlar. Görev var. Ben en son Rosan görevini yapıyordum. Rosan görevini tamamlayalım. Sonra Shelly'ninkine geçelim. Bugün bayağı bir görev tamamlayacağım. Video atacağım bugün. 2-3 tane. Bir tane de atabilirim. Bilmiyorum. Çok fazla video atamıyorum artık. Ama ilk YouTube açışımda abartmıştım arkadaşlar. İlk YouTube açışımda 3 video attım. Abarttım bence. O zaman da 3-4 saat uğraştım. Çünkü bazı videolar olmadı. Açacağım bazı videolar olmuyor arkadaşlar. Onlar aslında çok güzel oluyor ama onları yapamıyorum. Uzun yapıyorum. Ben uzun videoları çekemiyorum maalesef. Atma o golü. Attı. 1 o, 1 o, 2 o, 3 çizgi 3. Neyse biz bunları yeneceğiz arkadaşlar zaten. Güzel bir şekilde. El Primo sen onların içinden geç, tamam mı? Ben şöyle kaçayım şuradan. Arkadaşlar golü inşallah yemeyiz. Kaçamadım. İnşallah yemeyiz yani. Yemeyin yemeyin. Daryl sen oradan, El Primo sen oradan, ben kaleyi tutacağım. Daryl ne yapıyorsun? Ayıya neden dalıyor? Heh. El Primo al. Top bende. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gol mü? Atmayacağım. Attım arkadaşlar. Vursaydım tutacaklardı. Attım ve gol arkadaşlar. Kaç düşman yok etmişim? Bir. Zar zor düşman yok ediyorum ya. Artı 8'i buradan alıyoruz. 100 yıldız puanını buradan alıyoruz. Arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. Evdeyim. Evde çekiyorum. Parkta kimse yok. Maçtan geldim. Ben de eve girer girmez video çekmeye karar verdim arkadaşlar.
Karşımızdakiler Shelly, Colt. Shelly'yi saymayacağım. Shelly zaten oynamıyor, AFK. İyi ki de AFK, ondan ulti doldururuz. Ve Shelly ortalığı dağıtırdı arkadaşlar. Arkadaşlar internet çekmiyor. Evet. Aa, Shelly AFK değil. Allah'tan bir gol atmamıza izin verdi Shelly. Shelly bir gol atmamıza izin verdi. Prokan beni öldürdü. Kardeşim çok da pro değilsin. Bunu söyleyeyim. Bir Spike, Daryl, Rosa. Rosa zaten benim onlar. Colt, Shelly kimdi bir de? Colt, Shelly, El Primo. At bana. Sağ ol kanka. Hayır hayır hayır. Daryl al şu topu. Daryl at golü. Daryl ne yapıyorsun ya? Atamadık arkadaşlar golü. Sen neden alamazsın? Bak. Ha. Atamaz ki zaten o golü, merak etme. Attı. Ya neden tutamıyorsunuz? Ben yandan yandan gideyim. Al. At topu. Hadi canım da olsun, içlerinden geçeceğim o. Allah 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 Allah. Gel buraya Sep. Sen bizim çabuk at bana. Ya bana at. Bana atsan o goldü. Şimdi senin gol atmanın ne anlamı var? Kazanmamız daha iyi ya. Öf, atamıyor ki. Burak almışmış da. Dış dış da. Birbiri zaten gıcık kapıyor. Öf öf. Çabuk gole gidin. Gol atmamız lazım. Uzatmalara kalmamız lazım bu maçın. Ve benim adam yok etmem lazım. Görevimi unuttum. 3 düşman çok iyi. Bir maç bir düşman yok ettim mi Rosa'nın görevi finish. Yani bitiyor. Hop şuradan 20 jeton mezarcı. Seninle video çekemem maalesef. Evet arkadaşlar, son bir kişi öldürmemiz lazım ve savaş topun görevini tamamlıyoruz. Bir maç kazanıp ve Rosa'nın görevini de tamamlamak için bir düşman yok etmeliyiz. Hemen şuradan koltuğu alalım. Ben birini alacağım illa. Vursana. Vurmuyor arkadaşlar. Basıyorum basıyorum vurmuyor. Şimdi basayım da ha. Şimdi vuruyor. Az önce vurmuyordu. Ben Rosa'ya gıcık kapıyorum ama görevi 500 jetonluk. Ondan yapıyorum. El Primo ne yapıyorsun? Yıktın her yeri.
O Jessie'yi ben alayım. Salın. Kaplanmış. Ellemeyeceğim ben o topu. Adam al. Hadi be, bir kişi alsın. Arkadaşlar ya 24 can alamadım. Bu ne? Bu sefer alacağım ama birinizi. Ha. Orada da robotlar bizi destekliyor. Ne alakaysa robotların bizi desteklemez. Ya ben alamıyorum ki. Bırak salın da bir ben alayım. Hadi El Primo. Öf, yedik golü. Atamıyoruz zaten. Salın o Rosa benim. O Rosa benim. Boss benim. Patron benimsin. Aldım. Seni de alacağım var. Hadi bakayım. El Primo koru beni. Çabuk koru. Böyle atmayacağım tabii ki de golü. Ama atamayacak durumdayım. Öyle atacaktım da öldürdüler mi? Hayır. El Primo sen de bu kadar fake yenir mi ya? Birazdan bitireceğim videoyu arkadaşlar. Zaten Rosa'nın görevini tamamlayamadık. Bir türlü. Hayır. Arkadaşlar ya tamamlayamadık. Neyse 500 jetonumuzu hemen alalım. Evet. Neyse. Bakalım dükkana yeni bir şey gelmiş. Ne geldi? Yıldız. Ha doğru, yıldız. Ya keşke bir meşhur yıldız falan olsa. Brawl'a bakalım. Neyse. Arkadaşlar Rosa'nın görevini tamamlamak için çok uğraştık. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.